Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Astroneer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Batu ne yapıyorsun sen? Aa! Lan gözüm.
Karizma ne evladı be. Kardeşim benim be.
Ya,
Ateş ediyor ya. Yürüyen cinsellik ya.
ne diyorsun lan? <laughs> O kadar iltifata gerek yoktu. Teşekkür ederim. Kaçıncı bölümdeyiz biz?
Sanırım 5.
5, evet 5. Bu arada hemen söylüyorum. Bu değişikliği görünce ne oldu lan buraya falan diyebilirsiniz. Yine arkadaşlar seviyemiz gitti. Oyuna güncelleme gelmiş. Yeniden üs kurduk. Eskisi gibi geliştirmeyi yapmaya çalıştık. Ve aslında öncekinden daha güzel oldu. Çünkü her şeyi ayrı ayrı dizdik.
Ve şöyle bir avantajı var. Yeni güncellemeyle bir sürü şey geldi. O yüzden yeni güncellemeden faydalanmamız için yeni bir save açmamız gerekiyordu. O yüzden bir avantajı oldu öyle bize.
Evet, hemen ben istersen şöyle göstereyim küçük küçük. Şöyle buraya malzemeleri kategorilerle dizdik. Böyle işlenmiş, işlenmemiş ya da böyle rastgele falan dizdik. Daha bunları zaten yapacağız. Daha yeni yeni koyuyoruz. Hatta buraya Batuhan delik açmaya çalışmış. Galiba becerememiş. Kapatmış sonra geri. <laughs> Hemen şuradan çıkalım neyse.
Kes lan sesini.
Ne?
Kes lan sesini.
Tamam pardon. Burada bu ne lan, fener? Oha, yukarıda fener var. <laughs> Batuhan yukarı fener koymuş. Burada işte base. Böyle yine önceki gibi yapmaya çalıştık.
Bu arada yeni güncellemeyle enkazlardan şeyler daha fazla çıkıyor böyle.
Şurada ha, evet.
Mesela havai fişek falan gelmiş.
Aa, oha.
Şunlar falan daha daha çok çıkıyor artık.
Evet evet. Havaya fişek var. Aa, oksijen tankı bulmuşsun gene sen. Güzel.
He.
Bu ne? Taşınabilir. Ne oldu?
Oksijetör kanka yani sana mesela zincirin bitti kanka.
Evet.
Zincirin bittiği zaman açıyorsun bunu. Çantana enerji harcıyor ama sana oksijen sağlıyor.
Oha, çok iyi. Şey gibi, oksijen tankı gibi ama bitmiyor galiba.
Bitiyor.
Enerjiyle çalışıyor.
Enerjin bittiği zaman o da bitiyor.
Anladım. Bir de biz dinamit falan bulmaya çalıştık. Dinamit bulmaya başladık. Bende dinamit var gördüğünüz gibi. Batu bak, dinamit.
Oy.
Benim bu arada çantada katı kıt ikinci var. Yedek olsun diye. Üst katı göstereyim hemen ya. Hemen hız kesmeden şöyle çık çık çık. Bayağı da yukarı yapmışsın sen ha. Burada yine bayağı güneş paneli. Sonra rüzgar türbinleri. Buraya ocak falan koymadık. Çünkü sadece buraya işte enerjileri şey yaptı Batu galiba. Batu bayağı kendine göre yaptı bunu. Aa Batu gelsene, bir şey göstereyim sana. <laughs> Batu şuna bak. <laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne?
Havada duruyor.
Kim koydu bunu?
Ne? Ben koymasam evinde.
Bir tane de üstünde kuvars var. Biz bunu nasıl alacağız? Alalım mı biz bunu?
Yok yok boş ver gel biz artık başka gezegene. Bu arada önceki gezegeni hiç sevmedim ben ya.
Aynen. Neyi? Bunu mu sevmedin? Ya evet, bu biraz arkadaşlar tırtıklı falan böyle değişik yapısı.
Hayır lan.
Ne?
Bir tane değişik bir gezegen gitmiştik ki önceki videoda.
Ha evet evet, pardon demeyi unuttum.
Bölümde daha doğrusu.
Önceki gezegende bitirmiştik hatırlarsınız videoyu. O biz ısınamadık. O şeyde gezegende çok bir şey yoktu. Byte falan veriyordu. Bize de byte çok ihtiyaç yoktu zaten, her tarafı buluyoruz. O yüzden bu videoda farklı bir gezegene gideceğiz. Hazır mısın Batu? Dur.
Hadi görüşürüz.
Binen benden. Ha? Dur lan. Hemen de gitti kardeş ya. Beni bekle, dur geliyorum. Heh, tamam geldim, dur.
Şimdi düzgün bir gezegen bulalım ya.
Ney?
Düzgün bir gezegen bulalım.
Aynen aynen.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Atrops'u savundun.
Savunmadım.
Sen Novus'u savundun.
Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz. Aa, bak. Savunmadım. Çıkar göster.
Gidiyorum ben. Hadi bakalım. Hızlıca. Aha. Evet. Aha gördüm seni.
Aa, aşağıda direkt şey var.
Hop. Ne var? Oha koca bir... Oraya inelim. Bayağı büyük buralar inme yeri değil mi? İki ile inebiliyor mu acaba?
Evet, evet. Hadi 3, 2, 1.
2. İn. Ah be, inemedim ben.
Ben şey almıştım en azından. Bileşik ben zincir yaparım.
Aa iyi o zaman. Şurada bir şuraya iniyorum ben de. Yanına iniyorum ben de. O kadar yan olmasa da şöyle bir ayak basalım artık şu gezegene. Evet. Şöyle inelim. Bunda ne var acaba? Evet. Bakalım şöyle. Oha. Yani güzel bir gezegene benziyor. Bende hiç şey yok. Abo. Ben seni beklemek zorundayım. Hiçbir şeyim yok lan.
Tabii lan köpek.
Ne? Aa bir dakika, reçine var. Aa bir dakika, bileşik de var. Neyse reçine de toplayayım ben. Baya.
Sana geliyorum ben yavaştan bu arada, haberin olsun.
Efendim?
Geliyorum sana yavaştan.
Gel gel, ben de seni beklerken şurada reçine falan kasıyorum. Organik aldım ya.
Reçine kas da oksijen filtresiyle bana doğru yaklaşırsın.
Aynen aynen, şöyle bir de bileşik de var. Reçine bitti. Bileşiğe başladım. Birinci aldım. Şöyle hemen bir şeye döneyim. Roketime döneyim de bir nefes alayım. Sende hem oksijen tankı var hem de taşınabilir şey var değil mi? Oksijenatör.
Aynen aynen. Rahatız o yüzden.
Ben rahat değilim. Bende yok o. Neyse aynen sen rahat gelirsin ya, verirsin bir tanesine. Şöyle. Kardeş. Oh be.
Ben aslında yoğum.
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Burada ne, sen takıl kafana göre, sen uçmuşsun bayağı. Buranın oksijeni galiba sana iyi gelmedi. İyi misin?
Oh.
Ha? Batu bu kaç?
Havası çok güzel ya.
Bu kaç?
9999.
Ha tamam, normalsin.
Korktum ben de bir şeyin oluyor ya diye. Bunları alalım hemen yola.
Burada
Efendim? Heh.
bir madeni falan inelim de belki bir şey buluruz ya.
Aynen aynen doğru. Yeni bir yapı bulabiliriz belki.
Bekle, ben bu gezegene bir bilgilerine bakayım, burada başka bir şey var mı?
Bir başka. Tamamdır. Oha şu bir dakika. Şurada mavi bir şey var ama biliyor muyuz? Ha amonyummuş pardon.
Novas. Önemli kaynaklar hematitle lityum varmış bak burada, onları alabiliriz.
Hematit ne lan? Aa bak bak gel ne buldum. İki tane aynı anda yanında kutu var. Bak.
O zaman double kill yapabilir miyiz dinamitle?
Double gibi. Gel bakalım şunların ikisine şöyle yerleştirelim. Şunu da aç.
B patlatabilir miyim?
Ya, ayıpsın ya. Var mı dinamitin?
Yo.
<laughs> Yok mu? Tamam. Dur. Ah, patlat bakalım. Aynen öyle. Tamamdır. Ne çıkacak acaba?
Şöyle tam aralarına sokayım da ikisi birden patlasın.
Doğru diyorsun. İkisine de yarasın.
Aç!
Aa kaç. Oo, oha, Allah düştüm. Ölüyorum. Aa. Bayağı demeç veriyor bu arada buraya.
Exo chip çıktı.
Ne çıktı? Exo chip mi?
Biraz daha exo chipler çıktı bayağı.
Oha bunlar ne işe yarıyor ki? Nerede kaynak?
Ne bileyim lan ben.
Enkazları alalım. Tamam bunları ben toplayayım o zaman dızayım. Ama hepsini alamam. İki tane sen al.
Hepsini ben aldım.
Hepsi sen bende de iki tane görünüyor.
Hurdalarını ama.
Şu an bende de ha tamam.
Yok yok yok, hurdaları aldım ben hepsini.
Ha hurda lazım. Aynen hurda olur. Hurda güzel. Şimdi ne yapalım? <laughs> Nereye gidebiliriz?
Ne bileyim, madeni falan inelim, dağlara falan çıkalım.
Doğru doğru aynen bayağı gezelim ya bakalım. Bu arada fazla fall damage yiyorum ben. Sen de yiyor musun?
Bilmiyorum. Ben hiç fall damage yemedim. Gel bir mağara bulalım şuradan.
Aynen inelim bakalım. Hematit biz buluyor muyduk normalde?
Ben
Ne yapıyorsun lan?
bilmiyorum kanka hiç. Sen al bunları.
Bende var. Bende bayağı zincir var kanka. Kaç tane zincir var bende? 3 şey var bende zincir.
Lan biraz daha yap zincir oğlum, zarar olmaz. Aa,
Tamam zincir. Lan iyi misin?
iyiyim, ölmedim ama hızlıca gelmen lazım buraya.
Niye?
Zincir.
Hemen.
Oo, 253 var.
Geliyorum. Geliyorum. Aa! Tamam ölmedim. Yaşıyorum, sıkıntı yok.
Ölmedin de zincir bağlayamadım. Salak.
Bağladım lan. Oha.
Gel. Bak şunlar acayip iyi byte veriyor.
Hadi bakalım nereye?
Bunları topla, byte lazım bize baya.
Oha 288 mi? Güzel. Burada bildiğimiz kaynaklar var galiba.
Ya,
Olmazsa hemen farklı gezegene uçarız.
kuvars bunları bildiğimiz kaynaklar.
Efendim? Ha evet.
Kuvars bildiğimiz kaynak zaten.
Bu evet bildiğimiz kaynak var. Başka. Burada başka bir şey yok sanırsam ya.
Vardır illa ya. Benim zincirim bitti bu arada. Zincir yok.
Ben zincir vereyim sana.
Sen zincirleri koy arkamızdan ya.
Tamam ya. O zaman şunu alayım. 255 güzel bat veriyor lan.
Bende oksijen tankı yok da şey var.
O nasıl kullanılıyor?
Oksijenatör. Bak burada
Bayağı şey harcıyor. Aha. Bunu patlatamayız değil mi?
aa, dinamitim havai fişek var.
Havai fişekle patlatabilir miyiz?
Gel.
Evet. Ben onu diyecektim. Ama o şekilde tutman lazım. Şöyle tutayım mı? Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. <laughs>
Bekle, dur, dur. Koy onu, koy onu. Direkt havai fişeğin üstüne yapıştıracağım.
Oha çok mantıklı. Yapıştır bakayım. Dur. Ah. Oha. Oha çok mantıklı. Yap.
Hazır mısın havai fişek?
Aç. O lan. Lan. Ah.
Yok.
<laughs> Yerin. Dur bakayım ben.
Başarısız. Başarısız.
Başaramadık ya. Bir de ben deneyeyim.
Aa, bu ne lan?
Ne oldu be? Olmuyor. Neyse okey.
Değişik bir maden buldum.
Değişik bir maden mi? Bakayım geliyorum.
Aa, hematit buldum. Hematit buldum. Hematit buldum.
Hematit mi buldun? Geliyorum hemen.
Aa, ha.
Oha hematite bak. Oha ilk defa gördüm. Oha bu nasıl bir şey? Nasıl bir şey lan bu? Çok ilginç. Gördün mü sen hematiti hiç?
Hematit lazım olur bence. Toplayalım bunlardan.
Aynen hematit. Oha.
Evet evet evet.
Güzelmiş.
Az önce kazdım.
Güzel güzel. Sen hiç buldun mu bu hematitten?
Al al. Benden gel, benden biraz faydalan gel.
Gelim abi. Abi duman çıkıyor senden. Abi bundan değilmiş. Pardon. Abi.
Ya bende bayağı var ana.
Eyvah.
Gücüm bitti.
Bende güç var, veren mi?
Zincir nerede?
Zincir.
Zincir nerede?
Burada bir yerde.
Gördüm.
Çabuk git.
Oh.
Tamam.
Ama gücüm yenilenmeyecek.
Niye? Ben yenileyim istersen ver. Bende güç var, şey ver. Güç lazım olan bir şey ver, ona fullleyeyim ben gücünü. Ne oldu lan Batu?
Keşke yanımıza jeneratör falan alsaydık ya.
Mantıklı. Yapabiliriz aslında şu an.
Nasıl yapacağız ki?
Neyle yapılıyordu?
Bakayım.
Jeneratör. Bakayım ben de.
Küçük jeneratör. Ha, bileşik istiyor. Bileşik atsana bana bir tane.
Adam bileşik.
Ya senin ağzına.
<laughs> Oğlum zincir yaptım mesela. Şurada bir yerde buluruz ya. Ama dur dur bekle bekle. Onu niye koşuyordun? Sen bu arada hematiti hiç gördün mü?
Hayır, az önce gördüm zaten.
Çok ilginç. Güzelmiş ama güzel bir materyalmiş. Ne yapılıyor acaba onunla?
Hiç fikrim yok. Kristale çok benziyor ama. Ama kırmızı.
Evet, kristal gibi zaten.
Arkamızdan bize bir şey saldırıyor bu arada. Aa, çatıda.
O ne be?
Tepede tepede tepede.
Aa zehir atıyor. Oha. Adam kendi üst kurmuş.
Artık yok.
Artık öldü.
Bunlara uzaklaş.
Aa A101.
A101 nerede? Aa bileşik.
101 byte vardı ya. A bileşik.
Haha şaka maka.
Aa!
O daha demin bileşik vardı lan burada. Nerede? Bak küp.
Hepsini yedim kanka.
Bak küp. Yok oldu. Aa şeyin düştü. Hematitin düştü.
Aa gücüm olmadığı için ben şey yapamıyorum. Sen yapsana.
Ver. Mal. Neye sokacağım bunu?
Ben bundan bahsetmiyorum. Neyse dur şu bileşiklerden şey yap. Enerji hücresi var ya kanka.
Neyden bahsediyorsun sen? Ne var?
Envantere takılan enerji hücreleri oluyor yani böyle küçük.
Enerji hücresi mi? Grafit diyor lan enerji hücresi. Biz öleceğiz galiba. Hemen zincire gitmemiz lazım.
Dibimize ya lan zaten salak.
Oğlum ben nereden göreyim? Belki kaybolacağız.
Şurada şurada kutu var bir tane, o enerjiyle açılıyormuştur.
Ha?
Şu enerji hücresini küçük jeneratörü yapıştırayım bari.
Tamamdır. Lan yürüyemiyorum ha. Bozuldum. Aa güç problemler mi? Açıldı mı şimdi bu?
Bilmem.
Hala güç veriyoruz. Tek güç yetiyor mu acaba? Açılmadı daha. Ne zaman açılacak abi bu?
Organ o zaman bir tane daha organik yapıştırırız, sıkıntı yok.
Bir tane daha mı yapayım jeneratör?
Yapma ya. Yeni bir tane daha ekleriz şey jeneratör.
Mantıklı. Bunu bence beklemeyelim, biz gidelim.
Niye?
Bekleyelim mi?
Ya, belki içinden bir şey çıkar lan.
Doğru diyorsun. Ama bu iki tane lazım bence ya da bence bir tane de jeneratör yapıp arkasına bağlamamız lazım. Bu güç yetmeyecek.
Yap o zaman.
He?
Yap.
Yapayım.
Bileşik yok mu?
Yok.
O zaman ya şu arkada bileşik vardı, onları kazanalım.
Tamam. Havai fişek atıyorum. Ya da atmıyorum. Bunu özel gün için saklayacağım havai fişeği. Neredesin lan, geliyorum.
Işık.
Işık mı? Aa üstümüzde oluyor bu arada şeylerden.
He ışık lazım.
Hematit miydi? Bak şurada çok var.
Şuraya zincir çek de.
Heh. Nereye?
Zincir çek zincir. Zincir çek.
Zincir tamam ki de. Lan.
Çek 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 çek.
Tamam kardeş kardeş sakin ol.
Olmalı dibimden gel, senin ışık bize lazım olacak.
Aa zincirim bitti.
Hatta bak sen şunu alsana. Sen şunu al peşimden gel.
Tamamdır.
Gel.
<clears throat> Kanka zincirim bitti. Ama neyse olsun.
Tamam sen o fener verdin mi?
Okey. Sende oksijenatör var, çalıştırsana onu.
Güç var mı?
Ha ben çalıştır. Ha o direkt güçle çalışıyor değil mi? Abo çok kötü. Biz şu an burada ne yapıyoruz?
Bileşik arıyoruz. Buralarda bir yerde bileşik vardı.
Ara sıra şeyi de toplayalım. Neydi onlar da? Yeni çıkan hematitler
Zincir.
Aa, tavanda var.
Az.
Kas kas kas.
Çök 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 çök.
Çöküyorum çöküyorum çöküyorum. Şöyle. Lan. Sen benim fenerimi aldın.
He.
<laughs> Oğlum ben alamıyorum senden. Aa, alamıyorum. Allah Allah.
Benim gibi dızcı yeteneklerin yok çünkü. Ya bence ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Çok değişik bir şey yapalım.
Evet.
Bu videoyu burada bitirelim. Ve diğer videoda aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Gerçekten.
Silva'da çekirdeğin içinden geçeceğiz.
Çekirdeğin içinden geçeceğiz.
He.
Emin misin?
Eminim lan.
Tamam mı? Hadi öyle olsun arkadaşlar. Sürpriz bir şekilde videoyu burada bitiriyoruz. Diğer videoda Batuhan'ın bir fikri varmış. Acaba ne? Diğer videoda bekleyin arkadaşlar. Diğer videoda sürpriz bir şey olacak. Kaçırmayın yani derim. Bizi izlediğiniz...
Videoda orta rover yapmayan Batuhan'ı ben ta.
Tamam hoş. Tamam. Neyse gel hadi kapanış yapalım güzel. Hadi.
Paketlerin yanına git lan.
Ne?
Eve döneceğiz, öyle bitireceğiz videoyu. Yok öyle bir şey.
O zaman hadi.
Yok öyle bir keyif.
Doğru diyorsun. Burada bitirmek yok değil mi? Bari hazır gelmişken şu hematiti neyse toplarız bunu.
Var bende ya.
Bende de var ya 3-4 tane. 3-4 tane yoktu, bir iki tane var.
Gittikçe azalıyor ne?
Hı?
Gittikçe azalıyor.
Ne azalıyor?
İlk önce 3-4 tane dedi, sonra 1-2 tane indi.
Evet ya. Ya baktım da sonra bir tane gördüm. Ha yok, iki tane varmış pardon. <laughs> Sayı arttı şimdi. İki tane var. Ne yaptığımızı öğrensek bundan ne yapabilirimizi.
Başka gezegendeyse büyük ihtimal illaki bir işe yarayacaktır. Bu arada bak, Valorant oynayan kızlar varsa lütfen benimle konuşsun arkadaşlar.
Allah'tan bende zincir vardı.
Herkes ekmeğinde kardeşim.
Arkadaşlar Batuhan talibini bekliyor.
Aa, kanka çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz mu?
<laughs> Nereye girsek başka bir yere bağlanıyor.
Teneke var mı?
Hayır.
Teneke, ben teneke yapabilirim iki tane.
Yap.
Al çocuk adam. Ben de gel alayım.
Teşekkürler bacım.
Ne?
Teşekkürler bacım.
Bacım mı?
Evet, gelmeden önce bütün doğanın anasını.
Evet, bütün doğanayı şu an yok ediyoruz. Acaba çöker miyiz biz şu an var ya, bütün her tarafı kırsak. Böyle mağara üstümüze çöktüğünü düşünsene.
O kadar gerçekçi değil kanka bu.
Olmasını ister miydin?
Hayır.
Bu yetiyor mu sana?
Cidden yetiyor.
Tamam. Hadi heh, geldim. Lan lan! Ne yaptın lan? Zincir çıktı. Ölüyorum.
Geber lan.
Lan bilerek mi yaptım bunu?
Evet.
Hayır hain. Evet, tamam hain. Dur, zincir varmış burada. Zincir varmış burada. Niye bunu kullanmadın?
Gebermedin mi sen ya?
Yo, yaşıyorum. Ben gebermem kardeşim, bayılırım.
Ya üf. Ben daha astronot serilerinde yokum.
Neden?
Niye ölmüyorsun?
Ölsem zaten seri kökten biter.
Ya.
Sen mi devam ettireceksin?
Evet.
Sen nereye gittin abi? Sen niye gidiyorsun? Gel buraya.
Hangi roketle gideceğim ben?
<laughs> Ha doğru, tamam, o zaman roketlerimize dönüyoruz değil mi?
Bir zahmet yani.
O zaman ben tek başıma kapanış yapacağım. Okey, sıkıntı yok, tamam.
Ya.
Ne oldu lan?
<laughs> Niye ben siz yapıyorsun oğlum? Gel evde yaparız bitirişi ya.
Üste mi dönelim?
Ha.
Ciddi misin sen?
Ha üstte bitirelim oğlum. Orta rover yapacağım lan ben daha onunla uğraşacağım.
Ne yapacaksın?
Orta rover'la uğraşacağım ben daha söz verdim.
Tamam hadi bakalım, ben o zaman bastım gidiyorum.
Lan.
Senin şeyi görüyorum ben. <laughs> Şu anda. Allah, tamam. O zaman bizim... Bekle, bizim gezegen nerede?
Silva bizim gezegenin adı.
Ney?
Silva.
Silva'yı biliyorum da gezegeni göremedim. Hah, Silva'yı buldum.
Ya bu oyunun grafikleri benim çok hoşuma gidiyor ya.
Çok tatlış değil mi? Tatlış tatlış.
Ha.
Aa, iticim patladı. Biz neredeydik bu arada?
Olur öyle şeyler.
O, evet, olur öyle şeyler, alışmam lazım benim. Biz nerede oturuyorduk bu arada? Oha, iticim yamuldu.
Mecliyeköy'de oturuyoruz kanka. Aha.
La onu mu dedim? Onu mu diyorum ben? Üstü dedim, tamam, ben üstü vardım zaten, sıkıntı yok. Bir sürü baloncuk çıktı zaten. Hop.
Neyi diyorsun?
Ha? Gezegenin, bizim Silva'nın adresini dedim. Silva'da oturduğumuz yerin adresini biliyor musun üstün?
Yo.
Bilmiyor musun? Oha!
Yo bilmiyorum.
Oo, çok iyi geldim var ya, tam da oraya bakıyordum. Allah. Ben de şey sandım, üstüme sürüyor sandım, biliyor musun?
Delikanlının bir girişi vardır.
Ney?
Her delikanlının bir girişi vardır.
Tabii. Evet. Oha, 2000 byte mı? Lan pil. Aman tanrım, pil. Bu benim olmalı. Aldım.
Al kardeşim al.
Hadi gel kapanış yapalım o zaman. Tamam.
Yo ben beyze yapacağım.
İnat ettim var ya, neyse arkadaşlar, astronot serilerinde de Batuhan'a mahkumuz artık. Ona ne oluyor lan, ne oluyor? Yeah.
Hey!
Oğlum oturmaya mı geldik lan? Hadi hadi coş. Oyna lan.
Ne oluyor oğlum?
Oynasana.
Ne oluyor?
Oh yeah. Oyna oyna. Oh oh dur. Nasıl oynanıyor lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Yeah. Bütün aletler çıldırdı. Çıldırın. Çıldırın. Tamam tamam, bu kadar yeter.
Bundan faydalanıp videoyu bitirelim bence.
Ne? Aynen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağ alttan kanala abone olabilirsiniz. Batuhan, bir şey demek istiyor musun?
Siz bu salağı niye izliyorsunuz? Ha? Ya, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Batuhan ara sıra böyle içinden konuşurmuş gibi sanıyor ama dışarıdan konuşuyor. Alışırız buna zaten. Alışırız birkaç bölüm sonra. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.